Birinci perde, ani bir çarpışma. Sahne karanlık. Hareketli bir şehir sokak sahnesi yavaşça belirginleşiyor. İnsanlar günlük işleriyle meşguller. Arabalar korna çalıyor, bir top zıplıyor, çocuklar gülüyor. Aniden kulakları tırmalayan bir lastik sesi havayı delip geçiyor. Büyük bir çarpışma. Kalabalık nefesini tutuyor. Sessizlik çöküyor. Top yuvarlanmayı durduruyor. Kahkaha sesi yok oluyor.
Kaza oldu, yardım edin, ben şoförüm, aracın içindeyim, kıpırdayamıyorum. Bir bir ikiyi arayın. Biri yardım etsin. İmdat.
İkinci perde, olay yerini değerlendirme. Kalabalık tereddüt, gözlerini korku kaplıyor. Bir kadın öne çıkıyor. Sakin ve soğukkanlı.
Ben ilk yardım biliyorum. Ne olduğunu görelim. Önce güvenliğimizi sağlayalım. Kendimiz de kazazede olursak yardım edemeyiz.
Tehlikeleri inceliyor, dökülen benzin, yangın, gelen trafik, hiçbirini görmeyince dikkatlice yaklaşıyor. Yardım isteyen kadına soruyor. Olay nasıl oldu, kaç kişisiniz? Adam iki kişi olduklarını söylüyor. İlk yardımcı, trafik akışının her iki yönüne üçgen, reflektör veya uyarı işaretleri koyması için çevrede bulunan kırmızı tişörtlü adamı görevlendiriyor. Kendisi de kazaya karışan araçların kontak anahtarını kapatır. El frenini çeker. Yakıt kaçağını kontrol eder. Kazaya karışan araçların tekerlerinin ön ve arka yüzüne takoz koyar. İlk yardımcı bu güvenlik önlemleri aldıktan sonra yüz on iki arandı mı diye kontrol ediyor ve arandığını, ambulansın yolda olduğunu öğreniyor. Triyaj uyguluyor, bir tane bilinci kapalı, bir tane de bilinci açık yarası olmayan kazazede olduğunu fark ediyor. Önce bilinci kapalı olan yaralıya müdahale ediyor. Ardından bilinci açık olana dönüp onun yanında olduğunu, birazdan yardım ekiplerinin geleceğini söyleyip onu sakinleştiriyor. Olay yerindeki delilleri koruyor, kazazedelerin eşyalarını koruyor. Aynı zamanda ilk yardımcı olay yerinde patlama riskinden ötürü sigara içilmesine, kibrit çakmak kullanılmasına izin vermiyor. Üçüncü perde, ilk müdahale ekipleri. Uzaktan siren sesleri yükselerek yaklaşıyor. İlk yardımcı sese doğru dönüyor.
Ambulans yolda, yol açın.
Ambulans gelince kalabalık ikiye ayrılıyor. İlk yardımcı sağlık görevlilerine hızlıca bilgi veriyor.
İki araç çarpıştı. Bir yaralı, bilinci açık, olası kırık var. Diğer sürücü yarasız görünüyor.
Sağlık görevlileri harekete geçiyor. Biri her araca koşuyor. Ellerinde eldivenler, yüzleri ciddi.
Tüm kazazedeleri kontrol etmemiz gerekiyor.
Dördüncü perde hasta seçimi ve tedavi.
Bir sağlık görevlisi yaralı adamı dikkatlice araçtan çıkarıyor, önlem olarak boyunluk takıyor.
Diğeri, sarsılmış ama yarasız olan ikinci sürücüyle konuşuyor.
Yaraları değerlendirip önceliklendirmemiz gerekiyor. Buna hasta seçimi deniyor.
Hayati belirtileri kontrol ediyorlar. Şok veya iç kanama belirtileri arıyorlar.
Daha detaylı değerlendirme için onu hastaneye götürmemiz gerekecek.
Sağlık görevlisi adamı sedyeye dikkatlice yerleştiriyor ve kalabalığa dönüyor.
Kazalar olur, ancak ne yapılacağını bilmek her şeyi değiştirebilir. Ambulans ışıkları yanıp sönerek uzaklaşıyor. Beşinci perde sonrası.
Kalabalık yavaşça dağılıyor, kazanın görüntüsü zihinlerine kazınmış. Sahne neredeyse boş.
Doktor, enkazın yakınına düşen bir çocuğun oyuncağını alarak oyalanıyor. İç çekiyor. Hayat çok kırılgan ama bilgi güçtür. İlk yardımı öğrenin, hazırlıklı olun. Bir gün bir hayat kurtarabilirsiniz.
Sahne kararıyor.